Afiyet olsun. Sana bir bilmece sorayım mı?
Bilmece mi? Sor.
Eli olmayan babaya ne denir?
Ne denir?
Noel baba. <laughs> Bir tane daha sorayım mı?
Sor.
Bir sepette yüz tane yumurta varmış. Altı çıkmış. Kaç kalmış?
doksan dört.
Ay doksan dört diyor ya saf. <laughs>
Ya ne peki Ayşegül? yüz eksi altı doksan dört değil mi? Zeka küpü.
Ya sepetin altı çıkmış altı. Yumurtalar yerlerde.
Ayşegül.
Hı.
Hayatımda duyduğum en saçma sapan şaka bu.
Son bir tane daha sorayım mı?
Son mu? Sor.
Padişah tahta çıkınca ne yapar?
Ne yapar?
Tahtaları çaktırır.
Yok. Sen komple ilkokulda kalmışsın. Yani komple ilkokulda kalmışsın sen. Hem boy olarak hem zeka olarak. Aş bunları artık Kunduzcum, aş.